Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hangi şirketlerin içsel değerine göre yüksek potansiyeli olduğunu birlikte incelemeye çalışacağız. Zaten grafiğimize baktığınız üzere haftalık bazda BIST yüz endeksi üzerinde duruyoruz. Bu da demek oluyor ki bu video içerisinde daha fazla temel analizden, hisse değerleme metotlarından, faaliyet raporlarından yararlanmış olacağız ve bunların neticesinde sonuç ürettiğimiz için orta uzun vadeli yatırım için hisselerimizi analiz edip incelemiş olacağız. Çünkü bildiğiniz gibi biz bundan iki ay önce de bundan dört ay önce de şunu söylüyorduk. Eylül'de bir kademe, Ekim'de daha büyük bir kademe, Kasım'da bir kademe daha atarak yeni yıla hazırlığımızı gerçekleştireceğiz diyorduk. Bu üç ayda attığımız kademe ile birlikte önce iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğine, sonra da iki bin yirmi yediye kadar saklayacağımız güzel hisse senetlerimiz olacak diyorduk. Artık Kasım'ın ortasına doğru yaklaştığımızda Kasım ayı kadememizi de atmamız gereken senaryolara gittiğimizi bilmeliyiz. Burada bir, ucuz kalan ve düzeltmesini gerçekleştiren dip seviyelerde olan şirketleri tercih edeceğiz. İki, gelecek potansiyeli kuvvetli olan, faizlerin inmesiyle birlikte hızla yükseliş kaydedebilecek şirketleri birleştirip portföylerimizi etkileyeceğiz. Biz baktığımız zaman birazdan inceleyeceğimiz hisselerde de şu şekilde bir görünüm istiyoruz. Tepeden ciddi bir düzeltme ve düzeltme sonrasında yataylama istiyoruz. Fakat bazı şirketlere baktığımızda bunlar iyi şirketler dahi olsa bu düzeltme sonrasında bugün rekor seviyelerine ya da zirve seviyelerine yakın olduklarını görüyoruz. Çok basit bir örnekle bakalım. Logo yazılımın haftalık grafiğine bakacak olursak bakın burada gördüğünüz gibi logo yazılım hemen hemen bugün zirve seviyelerinde. Evet, dip tepeden bir düzeltme, bakın buradan bir düzeltme yapmış ama sonra agresif bir yukarı hareketiyle birlikte neredeyse bugün zirve seviyelerinde olduğunu görüyoruz. O zaman bu bizim için uygun bir şirket haline gelmiyor. Fakat buradaki örneklerimizin de içerisinde yer alan bir şirket olan Desaderi'ye baktığımızda bu şirketimizin yukarıdan ciddi bir düzeltme kaydettiğini, bakın bu da zirve seviyesinden ciddi bir düzeltme kaydettiğini, sonra da burada yataylamaya devam ettiğini görüyoruz. Biz Desaderi'de olan örnek gibi yukarıdan düzeltmesini tamamlayan ve yataylamaya başlayan şirketleri tercih edeceğiz. Logo yazılımda olduğu gibi hızla yukarı yönlü bir yükselişi olan şirketleri kabul etmeyeceğiz ki doğru, ucuz ve değerlemesine göre yüksek potansiyeli olan şirketleri elde edebilelim. Logo yazılımla Desaderi'nin bilançolarına baktığımızda büyüme yapıları çok çok farklı sektörlerde kıyaslanamaz tabii ki ama kafa kafaya olmasına rağmen bir tanesi bunu fiyata yansıtıp yükselttiği, bir tanesi fiyata yansıtmadığı için bugün Desaderi daha yatırımlık bir şirket haline geliyor. Tabii ki logo yazılımdaki stratejimiz farklı. Logo yazılım beğendiğimiz ve uzun vade tutmayı hedeflediğimiz bir şirket ama fiyat parametresinin bizim için ne kadar hayati olduğunu birebir bir örnekle sizlere anlatmak istedim. Şimdi gelin ilk şirketimiz olan Doğuş Otomotiv'le hemen başlayalım. Doğuş Otomotiv'in biliyorsunuz ki yukarıda çok ciddi bir zirvesi vardı. Bu zirveden geriye geldi. Yani hemen hemen dört yüz on beş liralar seviyesinden dipte iki yüz liralara kadar bir geri çekilme sağladı. Bugün bizim Doğuş Otomotiv'de alım noktalarımız iki yüz on bir liralar seviyesidir. Doğuş Otomotiv'in büyüme potansiyeli, içsel değeri, faaliyet raporları ve hesaplamasıyla birlikte ilk etapta yani iki bin yirmi beş ikinci çeyrekteki değerlemesi üzerinden baktığımızda üç yüz on bir liralık bir değerlemenin söz konusu olduğunu ifade edebiliyoruz.
Burada da yüzde kırklık bir getirinin bizlerle birlikte olacağını ifade edebiliyoruz Doğuş Otomotiv için. En büyük özelliklerinden bir tanesi Doğuş Otomotiv'in ucuz çarpanlara sahip olmasıdır. Çarpanlar bizim için bu konjektürde hayati öneme sahip. sıfır nokta doksan yedi piyasa değeri defter değeri ve iki F K iki F D FAVÖK'le BIST yüzün en ucuz şirketlerinden bir tanesi olduğunu ve potansiyeli en yüksek şirketlerden bir tanesi olduğunu Doğuş Otomotiv'in net olarak bilmeliyiz. İkinci şirketimize geldiğimizde burada Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. Türk Hava Yolları'na baktığımızda da zirvesinden çok uzakta olmadığını görüyoruz. Fakat bizim burada yine zirvesinden hemen hemen, yani bir logoya göre daha uzak olduğunu görüyoruz ama zirvesine oranla yine daha yakın seviyelerde. Bu yüzden bizim e, Türk Hava Yolları için iki yüz yetmiş beş liradaki destekten ancak ve ancak alım yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Yani bugünkü seviyesinden bakacak olursak yüzde dört buçuk beşlik bir düzeltme kaydetmeden iki yüz yetmiş beş lira ve altına inmeden Türk Hava Yolları'ndan alım ne yapmıyoruz? Yapmıyoruz. Peki bizim Türk Hava Yolları için hedef seviyemiz neresi? Bizim hedef seviyemiz üç yüz altmış liralar seviyesi. Bugün biz iki yüz yetmiş beş liradan fiyatlanabildiğimizde üç yüz altmış liradaki desteğine, düzeltiyorum direncine gittiğinde yüzde otuzluk bir kar marjı olduğunu bilmemiz gerekiyor Türk Hava Yolları içerisinde. Peki Türk Hava Yolları'nın çarpanları ne durumda? Yine bizi tatmin edici durumda mı? Buna mutlaka bakmamız gerekiyor. Şimdi şirketin öz kaynaklarının altı yüz on sekiz milyar olduğunu ve şirketin piyasa değerinin üç yüz doksan milyar olduğunu görürsek şirketin sıfır altmışlık piyasa değeri defter değeri beş F D FAVÖK ve iki F K oranıyla birlikte yine yeni gelen üçüncü çeyrek bilançosuna rağmen bu fiyatlarda kalmasıyla dibin dibi şirketlerden bir tanesi olduğunu, oldukça ucuz ve potansiyeli yüksek şirketlerden bir tanesi olduğunu net bir şekilde görüp analizini yapabiliyoruz. Üçüncü şirketimiz videonun başında da söylediğimiz ve kıyasın içerisine koyduğumuz aslında Desaderi. Desaderi'ye baktığımızda tekstil tarafındaki olası yükselişi yukarı doğru hareket ettirebilecek ve özellikle bu düşük döviz kurunun kalkmasıyla birlikte, çünkü tekstil şirketlerinin daha ihracatçı olduğunu biliyoruz. Çünkü Türkiye'de iyi üretilen başarılı bir kol. İhracatta da döviz kurunun seviyesi çok çok önemlidir. Bu yüzden döviz kurunun seviyesi yukarı hareket ettikçe Desaderi'nin önünün daha da açıldığını göreceğiz. Bakın tepeden böyle çok sert bir düzeltme gelmiş. Burada yataylamaya başlamış ve şimdi kafasını kaldırıyor. Bizim buradaki alım noktalarımızda hala on dokuz lira yetmiş kuruşların geçerli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir farklı alım noktası istersek yirmi lira kırk kuruşlarında olduğunu ifade edebiliriz. yirmi lira kırk kuruşlardan maliyetlenirsek yirmi dokuz liradaki hedef potansiyel fiyat seviyemize gittiğimizde yüzde kırk iki buçukluk bir getiriyle Desaderi tarafında karşı karşıya olduğumuzu ifade etmeliyiz. Keza Desaderi'nin de temeline baktığımızda, yani bilanço yapısına baktığımızda yedi F K, üç F D FAVÖK ve iki piyasa değeri defter değeriyle hareket ettiğini görüyoruz. Bu da Desaderi'yi oldukça ön plana koyuyor. Tabii ki biz arkada faaliyet raporlarının okunması, özel durum açıklamalarının incelenmesi, kap haberlerinin incelenmesi ve değerleme metotları içerisine koyma gibi birçok farklı noktayı yapıyoruz. Fakat burada sadece Desaderi X, Y, Z değerleme modellerine göre hangi fiyatları çıkarttığını anlatmaya, bizzat göstermeye çalışırsam sizlere hemen hemen bir buçuk iki saatlik bir video olmuş olacaktır. Bu yüzden buraları ben video başlamadan hesaplayıp sizlere sadece hedef seviyeleri açıklamaya çalışıyorum. Fakat sizler de tabii ki ücretsiz olarak yayınladığımız temel analiz eğitim serimizi ve hisse değerleme eğitim serimizi izleyerek oradaki metotları uygulayıp kendi değerleme sonuçlarınızı üretebilirsiniz. Aynı zamanda Kasım ayı içerisinde katıl tarafında başlayacak profesyonel temel analiz eğitim serisinde de şirket özelinde değerlemeler, incelemeler ve temel analiz nasıl yapılabilir? Bunları da sizlere yine anlatacağım. Katıl tarafında kayıt olarak hem ekstra videoları, canlı yayınları, katıl eğitimlerini, katıl içeriklerini görebilirsiniz. Hem de bu tarz kendinizi geliştirmeye de fırsat bulabilirsiniz diyorum. Katıl kademe dört üyeliği yeterli olacaktır. Desa Deri'den sonra son şirketimiz olan Ekpro'ya, Ege Profil'e geçiyoruz. Ekpro'nun bizim baştan beri en sevdiğimiz özelliği aslında ortaklık yapısı ve organizasyon yapısı. Yine profesyonel temel analiz eğitim serisi içerisinde sizlere bunu anlatacağım. Şirket ortaklıkları nasıl incelenir? İştiraklerin kuvveti nasıl incelenir? Bağlı ortaklıklara nasıl bakmamız gerekiyor? Yönetim kadrosunun iyi ya da kötü olduğu ya da hisseyi yükseltmek ya da yükseltmemek isteklerini nasıl tahayyül edebiliriz gibi bütün noktaları, detaylarını ve kalitesini zaten sizlere o eğitim serisi içerisinde nasıl anlayabileceğinizi anlatacağım. Bunun da bir kere o yüzden altını çizmek istiyorum. Ege Profil tarafında bizim iyi alım noktalarımız olarak karşımıza gelen seviye yüz kırk dokuz liralar seviyesidir. yüz kırk dokuz liralar seviyesinden maliyetlendikten sonra hedef seviyemizin iki yüz yirmi liralar olduğunu ve yüzde kırk sekizlik bir getiri potansiyeliyle Ege Profil tarafında yola başlayacağımızı ifade etmemiz gerekiyor. Burada Ege Profil tarafında baktığımızda yaptığımız işin, yani sektörün lokal niş alanda olması bizim için çok faydalı. Üçüncü çeyrek bilançosunda satışları çok aşağı gitmemiş ama FAVÖK ve net karda geriye gidişler var. Bu yüzden de zaten F D FAVÖK'de bir miktar daha yukarı hareket etmiş. Fakat iki nokta iki piyasa değeri defter değeri beş yedi F D FAVÖK'le oldukça güzel seyirde. on dokuz F K oranı olduğuna bakmayalım. Çünkü şirketin net parasal pozisyon kazanç kaybıyla bu F K'ya gittiğini, normalde buranın bir tık daha altında olacağını da bilmemiz gerekiyor. Ege Profil'in önemli özelliklerinden bir tanesi tepede iki yüz altmış iki yüz yetmiş liralardan dipte yüz kırk üç liralara düştüğü için iyi bir düzeltmeye tabi olduğunu da biliyoruz. Bu da Ege Profil tarafında bir avantajı oluşturuyor. Ve tabii bizim Ege Profil'de her zaman söylediğimiz şey, şirket bilgilerine gidiyoruz. Şirket bilgilerinde baktığımızda bu şirketin yüzde seksen sekizi Hollandalı global bir şirkete ait. Sadece yüzde on üçü halka açık. Yani bu şirkette bu organizasyon yapısı varken yüzde seksen yedisi global bir ortağa aitken Ege Profil her zaman T L bazlı, dolar bazlı da uzun vadede kazandırmaya devam ediyor. Bu yüzden biz buradaki yüz kırk dokuz liralar seviyesinden alımları yapıp uzun vade bekleyebiliriz. Bu bağlamda baktığımızda bu dört şirkette içsel değer ve hesaplamalarına göre ortalamada yüzde kırk beş kırk yedi bandında potansiyel getiri olduğunu görüyoruz. Doğuş Otomotiv, Türk Hava Yolları, DESA ve Ege Profil'de içsel değer hesaplama ve değerleme metotlarına göre yüzde kırk beş ortalama getiri potansiyeli olduğunu ifade edebiliyoruz iki bin yirmi beş ikinci çeyreğe kadar.
Videomuzun sonuna gelirken sizlerden çok önemli ricam kanala abone olmayı ve zil bildirimini açmayı unutmamanız, bir adet beğeni, bir adet yorum bırakmayı da ihmal etmemenizdir. Aynı zamanda dediğim gibi iki ya da üç gün sonra gerçekleşecek katıl canlı yayınına, katıl içeriklerine, eğitimlere ulaşabilmek adına da katıl kademe dört tarafına kayıt olmanız yeterlidir diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.